Amener Resulü. Sual. Yatsı namazından sonra mutlaka okunan Amener Resulü'nün fazileti nedir? Cevap. Fazileti çoktur. Birkaç hadis-i şerif meali şöyledir. Gece Bekara suresinin son iki ayetini, yani Amener Resulü'yü okuyana, bu iki ayet her şey için kafidir. Gece Amener Resulü'yü okuyana, her şey için yeterlidir. Bu iki ayeti yatsıdan sonra okuyana, geceyi ibadetle geçirmiş sevabı verilir. Bana, arşın altındaki hazineden, benden önce hiçbir peygambere verilmeyen Bekara suresinin son ayetleri, Âmener Resulü verildi. Bir rahmet, Kur'an ve dua olan Bekara suresinin son iki ayetini öğrenin. Çoluk çocuğunuza da öğretin. Vefat eden Müslümanı fazla bekletmeyin. Kabrine götürmekte acele edin. Kabrinde onun baş ucunda Fatiha, ayak ucunda ise Bekara suresinin sonunu okuyun. İslam büyükleri de buyuruyor ki, akıllı insan Amener Resulü'yü okumadan yatmaz. Ömer bin Hattab Bekara suresinin sonundan üç ayeti okumadan yatana akıllı denmez. Ali bin Ebu Talib Resulullah Efendimiz'e Miraç'ta verilen üç özel şey. 1- Beş vakit namaz. 2- Amener Resulü. 3- Şirk üzere ölmeyenlerin günahlarına şefaat etme yetkisi. Abdullah İbni Mesud Amener Resulü'yü okumak, geceyi ihya etmeye ve kötülüklerden korunmaya kafidir. İmam-ı Nebevi Cenazeyi defnettikten sonra etrafında oturup veya çömelip, sessizce Bekara suresinin başını ve sonunu okumak, ölü için dua ve istiğfar etmek müstehaptır. İbni Abidin Âmener Resulü'yü okumak, gece ibadet, virt ve zikir yerine geçer. Sevap ve fazilet olarak yeter. O gece gelebilecek afetlerden, şeytanın, insanların ve cinlerin şerrinden korur. Bedrettin Ayni